Keratokonus gözün ön tarafında bulunan şeffaf tabakanın öne doğru bombeleşmesi ve incelmesiyle meydana gelen bir hastalıktır. Temelinde genetik ve çevresel faktörler yatmaktadır. Genetiğe herhangi bir şekilde müdahale edemeyeceğimiz için çevresel faktörler, özellikle gözün kaşınmaması çok önemlidir. Burada tedavi ile keratokonusu durdurup hastalığın ilerlemesini engelleyip aynı zamanda görmeyi artırmak mümkündür. Peki nedir bu tedaviler? Hibrit lazer tedavisi, yani no touch lazer ve crosslink tedavisi, korneanın içerisine taktığımız ring tedavisi ve aynı zamanda gözün içerisine takılan lens tedavisi ile görmeyi artırmak ve hastalığı durdurmak mümkündür. Bilgilendirmek istedim.